Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Öncelikle videomu sonradan başlatıyorum. Sabah neler yaptığımı şu videonun arkasına koyayım. Sonrasında videomuza devam edelim. Biz uyandık. Şimdi de şu minderlerin yüzünü çıkartacağız. Şunu şunu. Bu Aliş'in minderi. O da benim minderim. Yüzünü çıkartacak Ali şimdi, fermuarlı zaten çıkıyor. Dikilme falan değil. Çıkar o abası. Beraber mi çıkaracağız?
Nasıl çıkmıyor dedim ya zaten sana.
Ha, beraber çıkaracağız şimdi. Makineye atacak yüzünü. Bayağıdır da yüzü yıkanmıyordu yani.
Bak asıldı.
Arkadaşlar Ayfer yengem geldi, buradaydı. Allah'ım bir saattir mindere uğraşırız ikimiz iki uçtan çıkarmaya. Minder dedi böyle çıkarılır. Böyle çıkarıyorlar artık.
Ana biz ne bilelim.
Biz bilemedik yani, bilelim valla.
Taş gibi. <laughs>
Simsiyah çıkaramadık da. Asıl babası.
Tamam, hadi geçmiş olsun.
Aman çok iyi oldu valla.
Al bunu silkele dışarıda balkonda. Bunun içini şeydi, şurayı da gırgırla.
Sonra makineye at. Tamam, orayı bir makineye tutarım. Hadi aç bunu da bir çıkar öyleyse. Tut bakayım.
Ha, bu şeyleri öyle çıkarım. Takarken de öyle takacağım bak Aliş.
Aman.
Tamam iyi.
İkiye katlayacağım.
Öyle mi?
He, kıvıracağım onu şöyle.
Geç.
Dur babası.
Yo şey derken ya diyesen takarken de takaman imkanı yok.
Ay anam.
Böyle birden çıkar. Asıl asıl asıl. Tamam.
Hop.
Abu abası sen pisliğin içinde yatıyor musun?
Aç camı. Camı aç.
Hanım kızımız. Amcam tavuklar. Çiçeklerimi göstereyim size. Menekşem bayağı açtı. Şu da yine kızarıp durur. Evet arkadaşlar, amcam ben içeride otururken çağırdı. Babaannenin yanında şeker meker bir şeyler aldım. Onları bir yerleştir diye. Bunları göstereyim. Bayram şekeri babaannem almış. Şöyle sorma şeker. Şurada elegan. Sakızlı. Şöyle. Babaannem de patikörleri de burada. Babaanne el salla. Söyleyeceğim var mı?
Hadi güle güle, hayırlı işler.
<laughs> Aynen çok Ha ha konuş.
Herkese hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler. Allah bu aylara, bu günlere cemi cümleyi kavuştursun.
Ha.
Dertsiz kedersiz Rabbim.
Tamam dur, lokumlarımızı göstereyim. Şu şekeri çok severim zaten. Sıvı yağ evde yok muydu sıvı yağ?
Yok yok.
Vardı sanki.
Şişeden bak.
Şu lokum dedem rahmetli hep Kayseri lokum getirirdi. Yumuşak lokum. Şu lokumdan almış amcam.
Ya çeşitli.
Şekerlerin yanına varılmıyor var ya. Nasıl pahalı. Bir de bunu almış. Sıvı yağ. Bunlar ne? Peynir. Peynir yok muydu evde?
Ya Ramazan gelsin geçsin.
Nescafe. Bayrama gelinirse Türk kahvesi.
Bir daha
Fişi de var bak içinde.
kaç lira?
Ne kadar tutmuş biliyor musun? iki yüz yirmi lira tutmuş. Şurada da fiş gördüydüm. yedi yüz on lira bu da. Lokuma bak. Ha, iki, iki lokum. Bir tanesi seksen beş seksen beş lira. Şeker elli dört lira. Neyse böyle şunları yerleştireyim ben. Evet, şimdi de hazırlandık işte. Şeye gidiyoruz. Yengemgile gideceğiz. Canımız kısır istedi. Bugün benim akşam yemeğim yoktu. Dedim ki ne yapsam ne yapsam, Aliş kısır mı yapsam filan. Yengem de işte bir iftara yapsak falan demişti daha önceden. Yani Aliş ben hatırlamıyorum. Aliş öyle söyledi. Sonra yengemi aradım. Yemeğin yoksa akşama kısır yapalım işte beraber yiyelim diye. O da dedi işte akşama dünden kalan yemeklerim var onları koyacağım dedi. Olmazsa yapalım filan dedi. Şimdi hazırlandık, oraya gidiyoruz. Ee, şu Zeynoş'un eşyaları var. Dün unuttu. Market alışverişine gittik. Dün bizdeydi işte. Bunları bir poşete koyayım. Gitmeden unutmayalım. Bunları götüreceğiz. Sonra alacaklarımızı alalım gidelim artık Aliş'le. Evet, evden çıkacağız ama size söylemek istediğim birkaç bir şey var. Biz köpek maması döküyoruz ya. Komşular laf etmiş. Neymiş de köpekler çok çoğalıyormuş. İşte çocuklar gidemiyormuş falan filan. Şimdi Aliş babam döktü gerçi değil mi mama? Giderken dökeyim diyecektim de. İşte neymiş, yakına dökmeyecekmişiz de. Çocuklar geçemiyormuş. Ben zaten mama almadan önce ben zaten mama almadan önce mahallede on tane köpek vardı yani. Ben mamayı alınca mı köpekler buradan gitmez oldu? Neymiş, ısırırmış edermiş. Hayvan açsa ısırır yani. Karnı tok olan hayvan niye saldırsın sana? Poşetimi de verdi. İçecek vardı evde de. Dün içmedik. Fazla geldi. Ondan önceki gün de vardı.
Benim ellerim de dolu ya.
Tam kapıyı aç sadece. O içeceği de götürüyoruz. Evden çıkıyoruz havada mis gibi. Allah. Sinir oldum işte öyle. Yok mama dökmeyin, şey dökmeyin. Kim açacak kapıya bası? Çok yanına gidelim.
Evet. İki adımlık yer zaten yengeme. Toki'nin ara yerinden dolaştık. Bir de ön taraftan mahallenin içinden gidiyoruz. Burası daha yakın. O yüzden buradan gidiyoruz. Bir tane daha köpek var. Adım başı köpek. Biz niye korkmuyoruz? Hayvanların karnı tok olursa korkmaz. Aç olursa korkarsın. Kovayı atıyorlar atıyorlar dediydim ya. Eyvah geliyor. Dedim ya kovayı alıyorlar diye. Kovayı da şeyler alıyormuş.
Yanlış bir şey yokmuş gibi.
Bu hurdacılar murdacılar alıyormuş. Plastikleri yani. Babaanneme sordum da babaannem öyle söyledi.
Ha, o bize kutu almış.
Karışık bizimki. Bir de lokum.
Evet arkadaşlar.
Lokum da şey kalmış.
Karışık mı? Bizimki şöyle ayrı ayrı.
Biz yengemgilden çıktık. Ben yine video çekmeyi unuttum. Her zamanki gibi.
Hayır kız şekeri.
Buraya gelince niyeyse ben video çekmeyi unutuyorum.
Ha yo yo şeker bizim şeyin poşette karışık.
Ha bizimki karışık.
Allah seni pijamayla çıkıyorsun.
Elek ha.
Aa herhalde ortak almış.
<laughs> Video çekmeyi unutuyorum.
Birleştirmiş.
Bizimki sabah getirdi.
İftarımızı yaptık, oturduk, çayımızı içtik.
Bizimki de akşam akşam getirdi.
Şimdi eve gidiyoruz.
Bizimki akşam akşam geldiğinde
Saat on bir oldu. Şey oluyor. Köpekler var yolda.
Akşam getirdi bize.
Yengem geçiriyor bizi.
Yok.
Ay dur, ayakkabımı giyeyim de.
Bize iki lokum getirmiş.
Aynen. Bize de
Video çekmeyi unutuyorum. Eve giderken çekeyim bari. Ay Senoş.
bir de ki şey karıncalardan şey yap.
Allah sizin cıngırdak gelmiş.
Anahtar alacağım.
Geç.
Bak köpekler geliyor.
Şunlar bir bekleyip durma hadi.
Köpek sesi geliyor yine.
Şemsiye aldı.
Köpekler var Yasin yine.
Olsun. Nerede?
Bak şurada havlıyor sesi geliyordu.
Şemsiyeyi aldım.
Şemsiye bebeğim.
Biz eve geldik. Yolda çok köpekler vardı. Bayağı havlıyorlardı. Yengem gel köpeği oyaladılar. Onların kapının önüne mama döküyorlar. Oraya da bir tane köpek geliyor. Elektrik süpürgesi diyorlar. Niye öyle diyorlar? Mamayı çok hızlı yiyor. O yüzden elektrik süpürgesi diyorlar ona. Onu oyaladılar. Biz de hızlıca eve geldik. Zaten arası iki dakika falan. O yüzden yengem bir şeyler verdi. Hemen hızlıca şunları yerleştireyim. Turşu koymuş. İki kavanoz. Akşam iftara kısır yapmıştık işte. Canımız kısır çekmişti. Marul verdi. Bahçesinden marul, pırasa falan verdi. Gerçi Aliş onları buraya koymuş da. Turşular da burada. Şu kısırı da şey yapayım. Dolaba koyayım. Videomu burada bırakıyorum. Akşam e, sahurda devam ederiz. İnşallah sahura uyanabilirsem. Genellikle sahura pek uyanamıyorum ama uyanabilirsem sahura videomuza oradan devam ederiz. Uyanamazsam sabah kaldığım yerden devam ederiz. Bugün hazırlandım sizlere video çekmek istedim. Bugün günlerden pazartesi, haftanın ilk günü. Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Belki de Ramazan'dan sonra atarım. Bilemiyorum yani, bayramda falan atabilirim. Hiçbir fikrim yok. Hava güzel olunca benim enerjim yükseliyor. Hava bugün kapalı ama güzel yani. O yüzden video çekmek istedim.
Ne yapacağız? Akşama iftar hazırlayacağız. Ama onun öncesinde biraz işlerim var. Onları halledeceğiz. Akşam işe gideceğim. Geceye geçtim. Gece saat sekiz buçukta falan servise bineceğim işte. Ne yapacağız? Akşama yemeğim yok. Yemek ne yapsam ne yapsam düşünmekten sıkıldım. Günlerdir canım döner istiyordu. Babama geçen ekmek ısmarladık. Baba gelirken uzun ekmeklerden al diye. O da gözü basmamış. Fırına gitmemiş falan. Ekmek alamadı yani uzun ekmeklerden. Pide falan alayım dedi. Pideyi ne yapayım, ben de döneri pidenin arasına koyacak halim yok ya. Sonra bugün Aliş'e ısmarladım dedim. Gelirken abası beş ekmek al da ekmek arası yapayım. Yanına çorba, salata bir şeyler yaparım diye. Döner almış işte. Babama geçen e, tavuk göğsü ısmarladım. Bezelye pişireceğim diye. Ana dolapta bezelye vardı. Aslında bezelye yemeği de yapabilirim ama bezelyeyi de yarın bir gün yapalım. Tavuk göğsünü kağıda yazdım. Babamın okuma yazması yok ya. Kağıda yazdım. Marketten gitsin alsın diye. O da gitmiş döner almış. Canı döner çekmiş. İşte o yüzden bezelyede kaldı. Bezelye de yapamadım. Neyse şimdi işte akşama şey yapacağız. Döner yapacağız. Dün yengem turşu verdiydi. Turşu var. Salatalık, biber turşusu. Marul falan verdiydi. Dolapta ee, yeşillik var yani. Döner yapayım. Yanına salata. Şehriye çorbası yapayım. Hatta tavuk suyu var. Şuradan çıkarayım biraz. Ee, aklımdayken çıkarayım da şöyle. Allah bismillah. Geçen Zeyno geldiğinde şey yapmıştım. Tavuk suyunu. Ne onun adı? Ayırmıştım. Genelde dolaba koyuyorum fazla olunca. Hemen ertesi gün kullanmıyorum. Sıkıcı oluyor tavuk tavuk. Şehriye çorbası yaparım bir. Böyle şimdi ne yapacağız? Ee, bir toprağım var benim saksıda. Çiçeklerim var ya biliyorsunuz. Büyük bir saksıda aloe veram vardı. O ölmüş. Yani onu dışarı dökeceğim. Sukulentler var. Yapraktan ürettiğim sukulentler. Onları saksıya ekeceğim. Niye ekiyorum? Hiç ekmezdim yani. Bahar gelsin biraz daha diye. Şimdi uğraşacağım çünkü çalışıyorum ya, fabrikada çalışınca hiç dışarıya gezmiyorum, tozmuyorum yani. Elim toprağa değmiyor. O yüzden sürekli elektrik çarpıyor. Elimi böyle bir yere değeyim hemen elektrik çarpıyor yani. En ufak bir toplu iğne alsam bile elime. O yüzden ben de dışarı çıkayım, biraz toprakla uğraşayım. Hem de o e, küçük sukulentler büyüdüler bayağı, görmüşsünüzdür belki daha önceden gösterdiysem. İşte onları küçük bir saksıya ekeyim. Saksım da yok. Peynir kabına ekerim artık. E, elimde bir sprey boya var. Hani fırını boyadığımız bir sprey vardı ya. Sprey boyam da şurada duruyordur herhalde. Yani beyaz sprey boya şöyle. Bununla saksıları boyayacağız. Şöyle şuraya koyayım da tekrar unutmayayım. Öyle bir kendi kendime şekiller şüküller yapacağım.
Neyse yani. Sonra ne yapacağız? Çamaşırım vardı. Ee, çamaşır atayım bir makineye. Çamaşırlar yıkana dursun. Hava güzel. Sonra dün Aleyna minderlerin yüzünü yıkadı. Bizim yaptığımız minderlerin yüzü var ya, onu yıkadı. Onları geçireceğiz Aleyna ile beraber. Dolabım katlanacak. Dolabı katlayamam da işte artık onları da yarın bir gün yaparım. Sonra bugün vergi dairesine gidecektim güya ama hiç gözüm basmadı. Oturdum dizi izledim. Aile dizisini izledim. Yapacak hiçbir şey yoktu. Ben de açtım diziyi izledim yani. Şu an hala izliyorum. Bilgisayarda açtım. Ya bir yandan işimi yapıyorum, bir yandan size video çekiyorum, bir yandan dizi izliyorum. Canım sıkılıyor. Şimdi ne yapacaktım? Kabağı pişireyim önce. Kabak hemen kolay olur zaten. Ya da toprağa mı ilgilensem? Dur, kararsızım. Bendeki bu kararsızlık da Allah kimseye vermesin. Neyse gideyim bir bakayım içeriye. Evet arkadaşlar, size çiçeklerimi göstermek istedim. Ve şuna bakar mısınız? Ağaç gibi nasıl güzel olmamış mı? Dışarıda da rüzgar var. Şöyle aynı Zeynoş'unki gibi olmuş. Bu da böyle bu şekilde olmuş. Buradan da bir tane bir şey çıkmış küçük. Şu da büyük. Bu da böyle. Bu da bayağı büyüdü yani. Şurada da bir tane küçük sukulent var ama. Bu da bunların yavrusu. Bunları da ekmiştim böyle şu şekilde. Şu yavruları ekeceğim işte. Şunları toprağa götüreceğim. Şurada da bir tane var da. Bu da ne bilmiyorum, ölse mi diri mi belli değil. Şunları hepsini toprağa şöyle küçük küçük ekeceğim. Şuradaki dondurma kabı var. Buna biraz toprak koyacağım. Şöyle şunları şunun içine koyayım da. Böyle yaprakları düşmüştü. Ben de koyuverdim. Belki dedim tutar tutar çıkar. Şöyle şunun içine koyalım da. Dışarı çıkayım. Biraz toprak koyayım. Aa, bunun buradan da yavru çıkmış. Bu yaşıyor demek ki. Bunu da buna mı götürsem ki? Neyse dursun bu. Şu da tutmuş bayağı. Bunları bir sulayalım şimdi. Arkadaşlar şunda ne fark ettim? Hemen size de söylemek istedim. Şöyle şurada küçük küçük dallar var ya, aşağıya sarkmış. Buradan dallar sarkmış. Bu dallar da toprağa şey olmuş, bağlanmış. Bakın. Herhalde bunlar kök salıyor böyle yukarıdan aşağıya. Şurada da var bir tane. Şurayı söylüyorum. Ay nasıl güzel değil mi? Şuradan dallar falan çıkmaya başlamış. Bayağı hoşuma gitti. Bu toprağa bağlanmış. Burayı sevmiş yani. Önceden bunu tutturamamıştım bir hayli. Hatırlarsanız bayağı bir tuhaf olmuştu çiçek yani. Ay nasıl mutlu oldum şimdi.
Şu çiçeğe bayılıyorum ya. Babaannemin odadaki sukulentimi de göstereyim size. Babaannemin odadaki şu çiçeğimi de göstermek istedim. Bu da böyle bayağı çiçek açtı. Babaannemin odayı sevdi. Buraya koyduk. Şurada sukulentlerim. Allah'ım maşallah nilüfer gibi aynı. Şuna, şuna bakınsanıza nasıl büyük. Ay yapraklarına bak maşallah. Şuradan yeni yeni yavrular çıkmış. Aslında böyle olması gerekiyor. Biraz kurumuş tabi. Bu niye böyle olmuş bilmiyorum da bu kurumuş. Ama bunu toprağa gömmem lazım. Şuradan yeni kök vermiş. Bunu ayrı bir saksıya gömeyim hatta. Bunu böyle tek başına ayrı bir saksıya gömeyim. Dur. Bu şurada ayrı dursun da bunu bir sulayalım. O çünkü orada yapamamış herhalde. Yer dar geldi. Şöyle. Of nasıl harika ya maşallah. Babaannem arada suluyor gerçi de. Ay şu çok hoşuma gitti ya. İnşallah tutar. Bakınsanıza. Arkadaşlar şöyle demiri ısıtıyorum. Şöyle geçirgenli bir saksı olsun diye peynir kabının altını deleceğim. Daha güzel olur. Allah bismillah. Şöyle batırıyoruz. Bismillah. Göstereyim size. Biraz geçirgen olsun. Saksılar da öyle olur ya. Allah. Tamam. Yeter bu kadar. Gidelim ekelim. Şuna biraz toprak koyayım. Neyse değilmiyor, demir soğudu. Ay hava nasıl güzel ya Rabbim, mis gibi. Tavuklarımızı göstereyim. Şöyle bahçeye çıktım. Şurada hemen hallederim işimi. Şöyle bildiğiniz gibi aloe veram vardı. Hemen bunu ters çevireceğim. Üzerindeki bitkiler çok kötü kokuyor. Biraz toprağın böceklenmiş gibi sanki ama. Allah bismillah. Bitki toprağıydı sanırım bu. Ya da normal toprakmış. Böceklenmiş mi ya? Biraz elimiz toprağa değelim ki şey olsun. Adı ne onun? Kötü enerjileri alsın. Vücuttaki enerjiyi. Bu bitki toprağı değilmiş ya. Bildiğin şu topraktan hiçbir fark yok ki. Neyse ama dolduracağım buna maalesef. Tutarsa tutar, tutmazsa toprağını değiştirir sonra baharın. Biraz daha havalar güzelleşsin. Kökleri var.
Şöyle şunun ikisinin altında deldim. Şunu ekeceğim, inşallah tutar. Yeşil çünkü dibi. Şu şurada dursun. İnşallah şunlar da uçmaz. Şuna biraz toprak doldurayım da şunun içerisine. Altına da bir tabak gibi bir şey koyarız. Bildiğin dışarı toprağı bu. Arkadaşlar ben böyle çiçekleri ektim küçük küçük. Tutar tutmaz bilemiyorum ama şunun ucunda da azıcık bir şey çıkmış. Onu da şey yaptım. Ektim. Altına da bir tane böyle yine bir peynir şeyi kapağı koydum. Şöyle su kaşıkla dökeceğim suyu. Şöyle şurada da bir sukulent var. Bunu da ayrı ektim. Bayağı büyümüş. Şöyle fazla kökünü şey yapmadan, toprağa eşelemeden şöyle dibinden dibinden dökeceğim. Toprak fazla yarılmasın. Bunlar da öyle. Bu can suyu mu oluyor artık, ne suyu bilemiyorum. Ve yavaş yavaş dökerim ben. Suladım arkadaşlar. Toprağı ıslandı. Aşağısına fazla geçmese de olur. Kökleri tutunsun toprağa yeter. Şunu da suladım şöyle. Evet arkadaşlar, mutfağa geldim ben şimdi. Dizimi de aldım geldim. Bilgisayar da açıktı. Bilgisayar içeride kaldı. Ben dışarıda bitkileri ektim ya. Onları bir suladım falan. Şimdi de bir çorba yapayım. Şehriye çorbası. Tel şehriyeli, et sulu çorba. Sonra iki tane kabağımız var. Soğanları falan doğrayayım. Bir yandan dizi izleyeyim. Arkadaşlar ben yemeği yapmaya başladım. Şöyle biraz kızartma gibi yapmak istedim. Bir değişik bir şey olsun istedim. Soğanları kavurdum. İçerisine biberi attım. Şimdi birazdan e, neye atacağız? Salçaya atacağız. Sonrasında domates, kabak, sonrasında domates. Bu burada kavrula dursun. Ben de şurada domatesle kabağı doğrayacağım. Arkadaşlar her şeyini kattım. Kabağını kattım. Şimdi domatesini katacağım. Biraz kabak kavrula dursun. Kabaklarını bilerek küçük doğradım. Kabak yemeği gibi olmasa da ne olur bilmiyorum artık böyle. İki kabaktan anca bu çıkar. Domatesini de katalım. Kabakla beraber pişsinler. Menemen gibi mi olur artık bilmiyorum. Biraz da içine maydanoz doğrayacağım. Yeşillikli. Değişik bir şey olsun. Ne adı bilmiyorum artık. Tuzunu da katayım da.
Arkadaşlar ben çorbayı yaptım. Çorba kaynaya duruyor. Tel şehriyesini de attım. Yemeğim de burada. Yemeğim de oldu sayılır. Oy, hiçbir şey görünmedi ya. Nasıl görünecek? Şöyle uzaktan göstereyim. Yemeğim şu şekilde. Çorba da burada. İkisi de kaynıyor. Ben de bir yandan dizi izliyorum. Arkadaşlar ben biraz uyudum, uyandım. Bir buçuk saat falan uyudum. İftara yarım saatten daha az var. on beş dakika falan var. Şöyle döner malzemelerini Aliş'e dedim sen hazırla bası ben de yaparım. Salçalı sos yaptık. Şöyle aralarına sürdüm hepsinin. Sonra arasına döner, domates, marul, biraz turşu, ketçap koyacağız. Bu kadar. Aliş de sofrayı hazırladı zaten. Arkadaşlar ben işe gittim geldim. Sabahtan selam. Dün akşam hızlıca çıktığım için şey yapamadım, çekemedim. Videonun kapanışını da yapamadım. O yüzden anca şimdi yapabiliyorum. Şöyle ışıklarımızı açalım da Aliş uyuyordur. Videomu burada bitiriyorum. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.